Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz Royal Pass'lar değişti. A serisi geldi artık. A serisinde Royal Pass'ta e, eklenebilecek yeni bir sistemden bahsedeceğim size arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha önceden bomba geldiğinde demiştik arkadaşlar bunun molotofu gelecek, silahı gelecek bilmem ne. O zaman A serisi yoktu ama A serisine geldi. Bunlar geldi ekstradan. Yükseltilebilirler de geldi. Dikkat ederseniz. Onlar daha doğrusu yükseltilebilir olarak geldi silahlar. E şimdi yine oyunu arkadaşlar R P kısmına A ikide eklerler mi bilmiyorum ama ve lakin e, gelme ihtimali yine e, çok yüksek olan, onu da söyleyeyim. Önümüzdeki R P'lerde görebiliriz. Yeni bir özellikten bahsedeceğim. Yükseltilebilir arkadaşlar bu e, emojilerle alakalı olacak. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerliklerimize bir bakalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da sevinirim. Izlay X Soutfly G G P H Fronze. Abi isimler de bir enteresan. Sefa, Resul, Doktor Dak, Jest, Kod Yeşil, Furkiş, yetmiş yedi Şahin. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkürler. Hemen bir iki yorumumuzu alalım. Abi hesabım on yıllık ban yedi. Arkadaşım hesabıma girip çıkardı ama hile kullanmadı. Orada yazıyor oyun kodunu verisini değiştirmek diyor. Abi ben nasıl hesabı geri alabilirim, cevaplarsan sevinirim demiş. Yani orada da yazıyor zaten. Ya veri değişiminden yemiş internetle alakalı. Mobil veriden işte wireless'e geçmiş veya da wireless'ten mobil veriye ya da ya oyun içindeki dosyaları değiştirmiş. Config falan kullanmış da olabilir. Şimdi sen arkadaşım kullanmıyor diyorsun da bilemezsin yani. Yine sen oyun içinde bununla alakalı video var aslında kanalda. Hani hesabı kurtarmayla alakalı. Bir o videoyu izlersen sevinirim ama e, ihtimal düşük gibi gözüküyor, onu söyleyeyim. Mumya kesin gelecek mi? Çünkü çoğu kişi buna göre e, işlerini şekillendiriyor. Yani bizim bildiğimiz tarih yedi Temmuz. Yani yedi Temmuz'da gelmesi lazım. Bu yeni mavi mumya ile beraber diğer iki mumyanın da gelmesi lazım. Onları bekliyoruz. Şimdi yani P U B G Mobile bir değişiklik yapmazsa ama büyük bir ihtimalle değil yani neredeyse kesin o tarihte gelecek. Gelelim olayımıza arkadaşlar. Bildiğiniz üzere P U B G Mobile'de R P'de böyle işte beleş danslar olsun, ne bileyim destansı danslar olsun, böyle danslar falan filan geliyor gördüğünüz gibi, değil mi?
Şöyle danslarımız mevcut. Burada kaç tane? Bayağı bir dans geldi bu sefer. Tabii iki aylıkla birleşince onda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim yeni özelliğimize, bu danslarla alakalı. Yükseltilebilir silahdan sonra arkadaşlar. Hemen şöyle ekranı bir vereyim. Ekranda gördüğünüz hesap benim. Abi şu abi lobi bayağı şey ya. Bir dakika. Biraz <laughs> göz yorucu gibi geldi bana. Şöyle yapsak. Ya da şunu yapsak. Şu nasıl? Şunu yapalım abi. Bunu kullanalım. Hah. Arkadaşlar şimdi özelliği gösteriyorum hemen. Mesela bende bir dans var. Hah. İlk önce benden göstereyim. Ondan sonra şeyden göstereyim. Mesela aldığım danslardan bir tanesi. Şuna basamadım bir türlü. Mesela şurada dikkat edersiniz. Aşağıdaki danslar bak. Sağ tarafta görüyorsunuz. Yıldızlı olanlar var. Sol üstünde. Mesela şu dans. Şimdi oynadığımız. Bir de şu var. Yıldızlı. Şöyle üstüne tıkladım gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar yükseltilebilir diyebileceğimiz danslar. Niye? Çünkü ben burada sadece dans ediyorum. Bunun ekstra özelliğini kullanamıyorum. Niye? Çünkü yeterli seviyede değil bu dansın. Peki bunu, bu danslar nasıl arkadaşlar? Mesela şunlar normal danslar. Bunlarda bir sıkıntı yok. Ha, şu müziklerde de sıkıntı var aslında. Bakın şimdi. Hemen göstereceğim. Normalde bunlar arkadaşlar, bu arada dokuz seviye Scar geldi buraya. Yani öyle böyle değil. Şu kill sayacı büyük bir ihtimalle bize de gelir diye düşünüyorum. Yani efsane. Neyse dansı göstereyim. Bundan sonra bunlara da bakarız kısaca. Danslar, danslar. Geldik. Şu danslar arkadaşlar. Dikkat ederseniz bak. Mesela müziğin sesini kısayım ben. Dans efsane. Çok güzel. Yeni geldi bu. Ama bak sol tarafta iki tane gülen yüz var. Dikkat ederseniz. Şunu tıkladığımızda bu şekilde dans ediyor. Herhangi bir müzik yok. Herhangi bir yani emoji yok. Bir e, nasıl diyeyim, ekstra bir e, görsellik yok. Bu şekilde biz bunu aldığımızda böyle oluyor. Ama yükseldiğinde arkadaşlar böyle. Diğerlerini de göstereceğim. Mesela bu.
Ama şu şekilde yaparsak gördüğünüz gibi herhangi bir ses yok. Böyle devam ediyor. Şunlar normal danslar. Bunlar zaten şey olmayanlar, özel olmayanlar. Mesela bu. Mesela bu normalde böyle. Eğer belli bir seviyede değilse ama belli bir seviyeye ulaştığınızda gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Ekstra başka var mı burada yıldızlı? Ha mesela şu var. Mesela şu dansı almıştım ben. Mesela bu dans normalde özelliksiz bu şekilde. Özellikle bu şekilde. Bak şimdi. Başka var mı? Şuna bakabiliriz. Mesela şu. Bir şey atıyormuş gibi yapıyor. Ama normalde şöyle bakarsın. Hop. <laughs> Balyoz atıyor. Şuna bakalım. Emojili hale bu şekilde. Böyle yani özellikler arkadaşlar. Bunlar önümüzdeki R P'de bize de eklenmesi bekleniyor. Yani A ikide olur mu bilmiyorum ama bir ihtimal. Ama diğerlerinde büyük bir ihtimal olacak özelliklerden bir tanesi. Buraya gelmişken hemen şunlara da bir bakalım. dokuz seviye. Abi şu kill sayıcı bize gelmesi lazım. Bunlarda artık kill sayıcı var gördüğünüz gibi. Scarley. Buradaki desenler biraz uçuk. Ayrıca dokuz seviyede şey geldi. D P geldi. Bunda da kill sayacı var. Öldürme mesajı bu şekilde. Bir de motor gelmiş. Motor yükseltilebilir mi? Değil. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Sizce nasıl? Böyle bir özelliğin gelmesini ister misiniz? Yani ekstradan işte dans için nasıl yükseltilebilir, silahlar için böyle yarım parçacık var ya, bunlar için de böyle bir parçacık toplama özelliği gelsin mi? Çünkü emojili bir şeyimiz yok arkadaşlar. Öyle bir şeyin gelmesini ister misiniz? Böyle müziğiyle beraber ekstra yani e, görüntülü mü diyeyim artık, farklı bir görüntülü. Neyse, evet arkadaşlar, videomuzun konuları bunlardı bugün. Umarım video sizin için bilgilendirici olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.